Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ana yemek tarifim var. Tavuklu, patatesli ve mantarlı bir ana yemek. Görseli de çok güzel oldu. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. Öncelikle bütün malzemelerimi doğramayla başlıyorum. Bir adet soğanımı küçük küçük doğruyorum. 2 adet kapya biber doğruyorum. 2 adet yeşil biber doğruyorum. 2 diş sarımsağımı da küçük küçük doğruyorum. 400 gram mantarım var. Onları da gördüğünüz şekilde biraz iri olacak şekilde doğruyorum. Ve arkadaşlar, eğer beni buraya kadar izlediyseniz, kanalıma hala abone değilseniz hemen şimdi abone olabilirsiniz. Bildirimleri de açarsanız yemeklerimden ilk siz haberdar olursunuz. 400 gram da tavuk göğsümü doğruyorum. Dilerseniz tavuğun budunu da kullanabilirsiniz. Bir küçük çay bardağı kadar sıvı yağımı kızdırdım ve üzerine soğanlarımı ekliyorum. Soğanlarım tam pişmeden biberlerimi de ekliyorum ve beraber kavuruyorum. Biberlerim de iyicene yumuşayıncaya kadar soğanlarla beraber kavuruyorum. Tavuk göğsümü ekliyorum. Bu arada ocağım harlı harlı ateşte pişiriyoruz arkadaşlar. Tavuk suyunu salıp çekinceye kadar pişirmeye devam ediyorum. Mantarlarımı da ekliyorum. Bu arada sarımsağımı ekledim. Orayı gösterememişim. Mantarlarım da tamamen suyunu çekinceye kadar harlı ateşte kavuruyorum. 3-4 yemek kaşığı domates püresi kullanıyorum. Konservelerimi yazdan yapmıştım. Dilerseniz salça da kullanabilirsiniz bu aşamada. Baharatlarımı ekliyorum. Karabiber, kırmızı toz biber, kekik ve pul biber ekledim. Dilediğiniz başka baharatlar varsa onları da ekleyebilirsiniz. Birer çay kaşığı kullandım. Bir tatlı kaşığı da tuzumu ekliyorum ve iç harcım hazır. Beşamel sos için 1 yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı sıvı yağımı tavama almıştım. 2 yemek kaşığı dolu dolu unumu ekleyip sürekli karıştırarak kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum. Ve üzerine 3 su bardağı sütümü ekliyorum.
Tekrar sürekli karıştırarak göz göz oluncaya kadar sürekli karıştırarak pişiriyorum. Bir çay kaşığı tuzunu ekliyorum. Bir çay kaşığı da karabiber ekledim. Beşamel sosum hazır. Eğer çok katı olursa daha sonradan süt ekleyerek açabilirsiniz. Ve 1 kilogram patatesimi daha önceden haşladım zamanınızı almamak için. Bir kasede kaşar peyniri rendeledim. Biraz kaşar peyniri üstüne ekliyorum. Bir yemek kaşığı tereyağımı da ekledim. Sıcak sıcak tamamen pürüzsüz bir görünüm alıncaya kadar eziyorum. Bir tatlı kaşığı da tuz ekledim. Ve arkadaşlar beni nerelerden izliyorsanız yorumlara yazın. Çok merak ediyorum. Destekleriniz için şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Patates püremin yarısını başka bir kaba alıyorum. Yarısını da altını yağladığım borcama koyup elimle düzelteceğim. Gördüğünüz gibi borcamın altını tamamen patates püresiyle yayıyorum patates püremi ve elimle düzeltiyorum. Ve bütün iç harcımı döküyorum. Kaşıkla düzeltiyorum. Kullandığım kare büyük borcam. Dilerseniz malzemeleri yarıya indirip daha küçük borcamda kullanabilirsiniz. Beşamel sosumun yarısını şöyle harcımın üzerine koyup kaşıkla yayıyorum. Ve kalan patates püremi de top top yapıp üzerine koyuyorum. Tamamen üzerini kapatacaktım ama maalesef patates pürem az geldi arkadaşlar. O yüzden aralarında biraz boşluk bıraktım ve o aralarına beşamel sos döktüm. Beşamel sosumu biraz sütle açtım. Aralara da domatesle, çeri domatesle süsleme yaptım. Dediğim gibi dilerseniz üzerini tamamen şu top top olan patates toplarından yapabilirsiniz. Fırında kızarıyor ve inanın çok lezzetli oluyor şu toplar. Üzerine de biraz daha kaşar peyniri rendesi serptikten sonra domatesle süsleme yaptım ve 180 dereceye ayarladığım fırına daha önceden ısıttığım fırına veriyorum. Üzeri tamamen kızarıncaya kadar. Şöyle 20 dakika yeterli oluyor arkadaşlar. Zaten bütün malzemeler pişmiş. Ve gördüğünüz gibi şu toplar kızarıyor ve çok lezzetli oluyor. Şimdiden herkese afiyet şifa olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.